Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün hem kahvaltıya hem ara öğün olarak yapılabilecek az malzemeli muhteşem bir tarifle karşınızdayız. Hep beraber şimdi soğanlı yumurta yapacağız. Pazar kahvaltısına da çok yakışacağını umut ediyorum. Onun için de sizinle paylaştım. üç adet orta boy soğanım ve üç yumurtam var. Üstelik çok az malzemeli bir tarif. Hemen soğanlarımı yarım ay olacak şekilde ince ince doğruyorum. Saray mutfağında çok yapılan ve padişahın çok sevdiği bir lezzetmiş arkadaşlar. O yüzden de saray mutfağından günümüze kadar gelmiş bu lezzet. Şu şekilde yarım ay şeklinde ince ince doğradım. Doğramış olduğum soğanlarımı hemen tavamın içine bırakıyorum ve diğer soğanlarımı da yine aynı şekilde doğruyorum. Soğanlarımı doğrama işlemim bitti. Hemen üzerine şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı döktüm. Güzelce bir karıştıracağım. Soğanlarım yumuşayana kadar, pişene kadar ocakta kalacak. Şimdi birazdan soğanlarım suyunu bırakacak. Daha sonra kapağını kapatacağım. Ara ara karıştıracağım. Bayağı pişti soğanlarım ve yumuşadı. Hemen şimdi üzerine birazcık şöyle göz kararı bir çay kaşığına yakın tuzumu ilave ettim. Bir tatlı kaşığı kadar da domates ve biber karışık salçam var. Onu ilave ettim. Güzelce bir karıştıracağım.
Biraz da yumurtamın üzerine tuz ilave ettim. üç tane yumurta kullanacağım. üç soğana üç yumurta kullanıyorum ben. Daha çok yapacaksanız tabii ki soğanla yumurta sayısını da arttırmak zorundasınız. Çırptıktan sonra tavamın içine döküyorum yumurtayı. Hemen tavamın altını, ocağımı da kısacağım. Kapağı da kapatıyorum. Ocağımı da kıstım. Kısık ateşte yumurtalar pişene kadar kalacak. Soğanlı yumurtam, diğer adıyla soğanlı mıhlamam hazır arkadaşlar. beş dakika dinlendirdim. Üzerine şöyle çok az bir şekilde pul biberi serpiştiriyorum. Fazla serpiştiremeyeceğim. Soframda çocuklarım olacağı için bu kadar yeterli. Soğan mıhlamasının güzelliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Yanında da taze ekmek varsa yemede yanında yat. O kadar lezzetli olur. Tam ekmek banmalık harika bir tarif. Kahvaltıya da çok yakışır. Hemen size de şöyle göstereceğim. İnanın bana harika. Daha önce denemediyseniz kesinlikle deneyin derim. Saray mutfağından günümüze kadar gelmiş nefis bir lezzet. Eğer kuru soğan seviyorsanız görüntüsü ayrı, lezzeti ayrı, favoriniz olacak nefis bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Burada videomu sonlandırıyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.